Salam əziz dostlar, mən Kamran. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisinin devamında dostlar. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, altıncı bölümde dostlar. Tam da videonun devam gelmesi like atıp abone olmayı unutmayın. Tez dostlar videomuza geçip başlayacağım dostlar.
Salam əziz dostlar, mən Kamran. Bugün sizlerle yeni skinimizle karşınızdayım dostlar. Qəşəng bir skin tapdım dostlar, böyle bir e, bomba bir skindi. Dedim bu skinden Minecraft'ta devam edelim. Bir de ki alt köşede gördüğünüz gibi tam bakın burada. Tam, tam bakın envanterde gördüğünüz gibi on altı tane elmas var arkadaşlar. O günden sonra bir iki üç günden sonra o kadar elmas buldum ki bakın görüyorsunuz, güzel bir kazma yapacağım ve bir tane madene girmiştik, orada e, obsidyenler vardı, onları kazacağız. Bakalım o obsidyenleri de bulabilecek miyiz? altıncı bölümde e, Nether düzeldi ve yedinci bölüme Nether'a gideceğiz. Dum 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 like abone olmayı unutmayın. Bakışlarımız sağda bu videonun tam tamına beş bin like gelirse tabii ki hayır. Bu video tabii tabii beş bakış gelirse bu videonun devamı gelecek dostlar. Hmm, tez bu kameranı söndürək dostlar. Lan ah, neyse. Aa, çaşıp server creative'e girdim. Ben bu video şeyini Virs personal yaptık. Tamamdır, bunu buradan, bunu buradan. Tamamdır arkadaşlar. Akşam oldu, hemen gidip yatalım. Oyunumuz biraz kasabilir yani, sıkıntı yok. Hemen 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 hemen. Bayağı akşam oldu. Çık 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 layla olur. Neyse. Gidemeyelim artık. Kamera biraz yukarı. Bu ne lan? Ha. Spawn point yazılıyormuş ondan. Evet arkadaşlar, ne yapacaktık? Aa, kazma yapacaktık. Hemen ilk önce kazmamızı yapalım. Hop, çıkalım yukarı. Lan çıksana lan. Yüz. Tamamdır. Ee, bizim çubuklar bir yere koyuyor mu? Biz çubukları buraya mı koyduk? Çubukları ben bu kameranı. Lan nereye koyayım bu kameranı? Böyle koysam güzel ama neyse. Ee, buraya biz şey koymuştuk. Oo, otuz sekiz tane demir. Oo, sekiz tane altın. Tamam, çok güzel. Bunu hemen en ahıra koyalım. Tık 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 tık. Tamamdır. Bura bizim e, değerliler sandığımız. Buraya koyalım. Güzel lavımız falan filan da var. Ne yapacaktık? Çubuk. Çubuk neredeydi lan? Çubuk neredeydi? Bu ağaç falan filan, bunları buraya koyuyorduk. Yünler burada. Meşaleler burada. Biz çubuklar. Lan nerede lan bu? Biz koyduk mu yoksa koymadık mı?
Biz koymuk, koymuştuk mu arkadaşlar? Bence koyduk yani. Sanırım koyduk. Neyse koymamış da olabiliriz. Biz hemen iki dakikaya böyle buradan bir tane çubuk yapıp evet arkadaşlar ve yapıyoruz. Allah, diamond yazmışım buraya. Aha. Çubuğumuzu yapıp elmas kazmamız hayırlı uğurlu olsun ve on üç tane elmasımızı da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Çok güzel olacak. Hemen bu elmaslarımızı, uf, iki tanesini geçen ev bulmuştuk. on beş tane elmas, güzel. Set yapabiliriz ama yapmak istemiyorum halalık. Setimiz kırılınca yaparız. Ses oy, çok mu bakayım? Ha, sesimiz çok. Burası bu. Bunun kodunu alalım. Evet arkadaşlar. Hemen kameranı da buraya koyalım artık. O tarafta çok kötü duruyor. Evet, e, köpeğimiz de burada çok güzel bir şekilde. Ne yapacaktık? Ha, o madene girecektik. O maden bence buradan giriliyor. Bakalım. Bana ne verdin? Allah! Vur lan. Lan öleceğiz. Vur. Bu kadar. Siz kimi öldürüyorsunuz oğlum? Ben Addas'ım oğlum, Addas. Tamamdır. Buradan biz neredeydi lan o lav? Lan zombi köylü. Lan o... Bunu saklayalım mı? Ya da yok lan, öldür gitsin be. Bize köylü falan filan lazım değil. Lazım ama bir sonraki bölümlerde. Bay ana. Aynı yere geldik la. Burada mıydı? Sanırım buradaydı lav. Lan yeter lan. Lan sen lan. Lan bunu ölmeyelim. Lan sen kimsin? Allah. Lan babası da geldi anasını satayım. Lan öleceğiz. Tövbe tövbe. Lan burada yemek ye, yemek ye. Allah Allah. Ölüyorduk la. Burada mı şey? Lan ne, lav nerede la? Ana lav yok. Burada lav olduğuna eminim. Burada yok. Hayda. Nereye git? Lav mı var orada? Sanırım var. Biz ama ilk önce buraya çıkalım. Ne lan orası? Su var. Evet, buraya geldik biz. Evet arkadaşlar, burada da lav var. Aklımızdan çıkmış buradan şey yapmak. Biz hemen... Lan taş oluyor la burası. Lan lan. Lan.
Ana biz oyun mu oynuyoruz la burada? Biz suyun içine girelim, onda aydınlanıyoruz. Oğlum buraya bir tane meşale koy anasını. Koy lan buraya meşale. Tamamdır. Burada bekle. Ama burası şey çıkıyor. Lan yine taş oluyor. Oğlum kardeşim. Hı. Biz nasıl yapacağız lan bunu? Lan bize kova lazım lan. Hemen arkadaşlar gideyim, hemen kova alayım evden. Evde kova vardı. Onu alıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Kovayı aldım. on altı tane de alave yapmıştım geçen defa. Ondan kalma. Ona göre o buradan çıkalım arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar. Ee, geldik. Biz buradan suyumuz var mı? Bir tane su alalım. Hop. Lan buradan su nerede? Buraya bir tane de meşale koy. Tamamdır. Burada su yokmuş. Su ta dibde. Biraz aldık sanırım. Biraz aldık. Hepsini aldık artık artık artık. Evet arkadaşlar şimdi gideceğiz. O lavı şey yapacağız. Ne onun adı? Suyu oradan bir defa kestim. Ona göre şey oldu. Hemen buradan bütün lavın geldiği yere tam üstüne tökelim bir tane. Hop, oh yanar Fehmiciğim. Biz hemen bu suyun yerine meşaleni al. Meşaleni koy buraya. Oğlum ne yapıyorsun? Suyu artık al. Güzel. Şimdi bunu buradan kır. Tamamdır. İlk obsidyenimiz. Hayırlı, uğurlu olsun kardeş. Ama bu bir tane obsidyen lazım bize, yeterli değil. Var mı lan burada lav? Biz bir tane lav yeri görmüştük anasını satayım. Neredeydi o? Yukarıda mı kaldı? Bir yukarı da bakayım arkadaşlar. Burada demir var. Demir alırız. Of, burada yok. Neyse gelmişken demir de alalım. Hemen Allah ondan sonra avratsın. Of, son anda çıktım. Biz nereden gelmiştik? Buradan mı? Evet, buradan gelmiştik. Tamamdır. Şimdi hemen kaydalım arkamıza. Çünkü burası doğru mekan değil. Videomuz gidiyor mu? Evet, tamamdır. Lan Ender abi. Lan Enderman. Allah belanı. Meşale koy. Meşale koy Enderman. Enderman var. Meşale koy lo. Aha, altın. Güzel. Bir tane de altın var. Lan bundan kas. Ne yapıyor lan o mal? Sesleri falan filan geliyor Ender'in. Ender oba. Nerede o? Bir ona bakalım. Hop. Hop. Buradan buraya. Çıka çıka çıkıyoruz. Sevgimi biliyoruz. Yüreğini seviyoruz. Lap lap lap. Lan. Şöyle koy buraya. Nerede lan o Enderman? Bak geldiğimiz yol burası sanırım. Şimdi buranın kara kara geç. Aa, o tarafta laf. Gördüm gördüm. Tamam tamam tamam. Sanırım bu tarafta. Burada mı ya orada mı? Lan. Lan her taraf karışık. Bura mı sanırım? Sanırım burası. Bura mı? Bak düşüyorum valla. Güzel bir yer söyle. Lan Allah belasını versin böyle oyunun. Lan bu lav nerede? Arkadaşlar özür dilerim ama game mode'a gireceğim. Kreatif'e. Çünkü uçarak gezmek istiyorum. Bir saat şey yapacak bu. Ona göre uçarak gezmek ondan çok iyi. Burada mı sanırım? Haydi haydi kardeş. Bu ne lan? Ok mu gördüm burada, neyse. Buradan mı görelim? Her yer çıkmak sokak. Lan bu lav nerede lan? Bak o tarafa gitsem yine çıkmak sokak. Bu taraf. Bu taraf mı?
Evet arkadaşlar, burası mı? Evet arkadaşlar, hemen geldim. Ee, bir altmış dört tane falan filan e, obsidyen kırdım. Buldum hemen yeri. Çünkü bayağı eşeledim yani. O kadar çetin yerdeydik arkadaşlar. Ee, güçle buldum. Dedim o yerinde şey yapmayayım. Ee, hemen o altmış dört tane elma şey yaptım. Ne onun adı? Obsidyen kazdım. Hemen bu yatalım hemen. Oyunumuzda donmasa iyiydi kardeş. Lan burayı neden açıyorum? Of bayağı şey oldu ama bu demiri buradan alayım da bu telefonu koyayım. Of of arkadaşlar, o kadar yoruldum ki var ya onu aramak için. Hop. Kapı açık kalsın, ben sonra kapatırım. Hop. O ne lan? Zombi sesi geliyor. Lan anasını avradısını. Ben ne diyorum ne lan? Öl lan. Mal. Tamamdır. Hemen bu su kovasını falan filan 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 falan filan filan. Neredeyiz lan biz? Ha, bu taraf. Tamamdır, bu kova falan filan onları buraya koyayım. Sonra bu üç tane bir de bunu, tamamdır. Bunları pişireceğim arkadaşlar, hemen pişireyim. Pişir kardeş pişir. Ee, pişirecektim değil mi? Evet. Bunu buraya koy. Sonra yuma. Bunu buraya koy. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Logo. Tamamdır. Sonra ne kaldı? Envanterimize bakalım. Sonra cuma bu taşlar falan filan koyalım arkadaşlar. Taşları buraya koy. Böyle jum. Bu ne taşlar? Bunu da sonra bakarız arkadaşlar. O kadar yoruldum ki bu dakika. Envanter halinde değilim bu dakika. Bunu da koy. Obsidyen bir tane de alave kazmışım. Neyse, sıkıntı yok yani. Bu kemik falan filan onları da sandığa koyayım. Gideyim Nether portalımızı yapalım. Oyunumuzu bitireyim arkadaşlar. Lan bu, bu değil. Aha bu. Tamamdır. Çubuk falan filan. O de sonra düzeltirim. Çakmak neyle yapılıyordu? Evet tabii ki bundan. Burada vardı bizim şeyimiz. Bunu hemen kıra kıra yapacağız şimdi.
Oğlum bir tane de mi çıkmaz mı la? Bunu balacalaştırabiliyor muyuz? Ana balacalaştırabiliyormuşuz lan kamerayı. Böyle kalsın. <laughs> Sıkıntı yok yani. Hop. Çok güzel durur lan. Oğlum çıkmaz mısın lan bir tane de? Ha çıktı. Tamamdır. Çıktı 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 çıktı. O tarafta şey var. Demir var. Hemen ondan düzeltelim arkayı. Burada var mıydı crafting? Yokmuş. Allah belasını. Demiri falan filan sonra yine kendim koyarım videodan sonra. Biz hemen çakmağımızı yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Hemen düş. Hop, tamamdır. Anasını avra... Lan kapat. Huh, son anda. Ben hemen buradan çıkayım. Ne oldu lan? Lan oyuna ne oldu? Aha. O creeper gelsin bakayım ne yapacak o. Gel lan buraya aslan kardeşim benim. Nerede lan o? İşte burada. Gel lan buraya. Seni ben öldürmezsem var ya. Hop. Hop. Böyle. Allah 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 Allah. Sıkın sıkın sıkın. Gel ne taraftan gidiyorsun? Oh böyle öldürürler adamı. Motherfucker. Neyse. Ee, nedir ne, ne tarafa yapalım? İşte bu tarafa yapalım. Güzel bir şekilde. Hop tamamdır. Bu tarafa. Hop. Bir sonraki bölümde maceramız başlıyor kardeş. Hop. Bir tık da çık. Güzel. Buradan da ve Nether'ımız hayırlı uğurlu olsun ve bir sonraki videomuzda Nether macerasını başlayacağız arkadaşlar. Bol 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 lan, lan bir defa da düşmesin lan bu telefon. Kalpleri tam orasından koyalım ki güzel dursun. Evet arkadaşlar bu kadar videomuz. Eğer videomuz like unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son kalın. Canlı videolarına bakmayı unutmayın dostlar. Ee, videonun da ahırında ne adı?
E, görürsünüz ki e, videonun başlığında yazacağım ki beş bax gəlsin bu videoya. Yəni dediyim kimi beş bax gəlsə bu videonun altıncı bölümü gələcək, yeddinci bölümü gələcək. Haydi sağ olun, salamat qalın. Kamran videolarına baxmayı unutmayın. Sağ olun dostlar.